Şimdi dün alışveriş yaptık. Karadağ'da Yunanistan yoğurdu var ve gerçekten çok lezzetli. Yiyebildiğimiz tek yoğurt. <laughs> Salça görünümlü domates püresi. Çünkü bu ülkede salça yok. Bunlar da domates püresi. Şu da bir yoğurt ama var ya, Allah affetsin, tövbe tövbe. Arkadaşlar şu kahvaltılık sos ve en meşhur kahvaltılıklarından birisi. Çekirdeksiz zeytin. Kahvaltılık sos. Şu güzeldi. Şurada da işte kıymaydı, tavuktu, ıvır zıvır var. Arkadaşlar bu arada geçenlerde ben 1 kilo tavuk aldım. Fiyatı bu. Ben niye salonda yatıyorum? Size hemen bunun sebebini söyleyeyim. Aslında benim çok tatlış bir odam var. Ama iki ranza birleştirilmiş ve ben sabah bunun arasına sıkışıp buradan kalkmaya <laughs> çalışıyorum. Neyse bir konuşamadım. Ülkede doğalgaz yok. Dolayısıyla elektrikli ocak kullanıyoruz. Ya battı ortalık hep ya. Dün temizledim ya. Arkadaşlar beni tanımayanlar için kendimden kısacık bahsedeceğim size. Diş hemşiresi adımla bir YouTube kanalı ve bir Instagram sayfası açtım ve sırf bu adım yüzünden çok eleştirildim, çok linçlendim. Zaten benim bu konuyla ilgili bir açıklamam var topluluk kısmında. Oraya bakarsanız olayı anlayabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Türkiye'de bir diş kliniğinde çalışıyordum. İşimi aşkla ve sevgiyle yapıyordum. Çok sevdiğim bir doktorum vardı. Beni yetiştirdiği için ona çok teşekkür ediyorum buradan. Ve aynı zamanda bu işi yaptıktan sonra diş teknisyenliğini istemiştim ve aynı klinikte laboratuvara geçmiştim ve teknisyen olarak, daha doğrusu yardımcı teknisyen olarak çalışıyordum. Orada neler yapıyordum? İşte geçici dişler yapıyordum. Tek kron çalışıyordum. Ceyhun abiye de ve Ali dedeme de buradan selamlar. Şimdi arkadaşlar toparlayacak olursak ben Türkiye'de diş hekimi asistanı iken diş teknisyen yardımcısı olmuştum. Diş teknisyenliği üzerine de devam ediyordum. Sonrasında bir şey oldu. Bana bir şey oldu. Ben dedim ki ben gidiyorum. O şey beni iyi ki buraya getirdi. O şey sayesinde ben biliyorum ki çok çok iyi işler başaracağım. Arkadaşlar buraya gelme sebeplerimden bir tanesi okumak. Bu ülkede okuyacağım. Yine kendi alanımla ilgili, yine dişle alakalı bir bölüm okuyacağım. Ama bunun için acele etmiyorum.
Geleli daha 2 hafta oldu. Ben bu süreçte biraz Sırpça öğrenmek ve İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Çünkü yurt dışına çıkana kadar bir şeyleri yapabilirim, edebilirim demek çok daha kolay. Örnek veriyorum. Konuşabilirim. İşte onu isteyeceğim. Bir adres soracağım. Tabii ki de yaparsınız. Tabii ki de sorarsınız ama olay bu kadar değil. Burada yaşayacaksanız, sadece turist olarak gelmiyorsanız burada bazı şeyleri gerçekten iyi yapıyor olabilmek gerekir. Arkadaşlar, ben bu süreçte normal bir şekilde çalışacağım. Dediğim gibi Sırpça ve İngilizcemi geliştireceğim. Bir yıl sonrası için de üniversite programına başvuracağım. Bu süreçte herhangi bir iş yapabilirim. Bir otelde çalışabilirim. Bir kafede garsonluk yapabilirim. Bunların hiçbirisi sorun değil. Yeter ki ben dilimi ve kendimi geliştirmek için çabalayayım. Ondan sonrası için de zaten Allah büyüktür. Bir şekilde yolumuzu buluruz. Ben Türkiye'de hep şöyle bir evham içindeydim. Geç kalıyorum. Yaşım geçiyor. Daha iyi paralar kazanmam lazım. Bir mücadele içerisindeyim. Gerçekten Survivor. Ama buraya geldim. İnsanlar o kadar rahatlar ki kafaları rahat. Az çalışıyorlar. <laughs> Aldıkları para çok mu para? Değil ama bir ay onlara yetebilecek bir paraya sahipler. Buranın asgari ücreti sanıyorum 480 euro gibi bir şey. Örnek veriyorum, siz Türkiye'de 10 bin lira alın maaş. Ama o 10 bin lira sizi asla bir ay götürmez. Ama burada olay böyle değil. Şimdi ben size kısaca evimden bahsedeyim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Odamı da azıcık dağıtmışım. Hemen şöyle yalandan. <laughs> Şimdi arkadaşlar evim, yani burası benim kendi odam ama bu odada yatmıyorum. Sebebini söylemiştim. Burası geçici süreliğine ev arkadaşlığı yapan arkadaşlarıma ait. Burası banyomuz. Burada şöyle bir alanımız var. Burası giriş kapımız. Da hello. Bunlar her zamanki gibi. Arkadaşlar salon bu şekilde. Zaten sabahki kahvaltı çekiminden de biliyorsunuz mutfağımızı. Şurada şöyle bir balkonu var. Dışarısı bu şekilde. Size dışarı ile ilgili ayrıntılı videolar çekeceğim. Ve son olarak da şurada da plaj var. Yazın buradan size harika videolar atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.